Herkese merhaba, Gitar Teknikleri nokta com'a hoş geldiniz. Sizlere bu videomuzda uzun zamandır beklemiş olduğunuz ve hakkında sıkça mail attığınız Fender Classic Player serisi Telecaster Baja modelini tanıtacağım. Ee, ürünle ilgili çok fazla mail aldığımdan Fender Türkiye'deki arkadaşlarımla iletişime geçtim. Durumu izah ettim. Onlar da sağ olsun beni kırmayıp ürünü bana temin etti. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Ee, diğer bir teşekkür de sitemizi takip eden ve bu ürünle ilgili bana mail atan arkadaşlarıma gelsin. Ee, size Classic Player serisi hakkında genel bir bilgi vermek istiyorum ürünün özelliklerine geçmeden önce. Ee, ki bu bilgiyi de hepinizin e, bildiğini tahmin ediyorum. Ee, Classic Player serileri Fender'in Custom Shop ustaları tarafından e, tasarlanan e, bir seridir. E, eskilerin vintage görüntüsünü e, daha modern bir e, çalım rahatlığıyla sizlere sunan bir seri olduğunu söyleyebilirim. E, mesela e, bu rahatlığı e, hangi faktörler etkiliyor? Bir kere e, klavyesindeki dokuz buçuk inç e, radius, e, gene soft V-shape, e, bunlarla ilgili e, detaylar e, size vereceğim gibi özellikler e, Classic Player serisini e, biraz daha e, ön plana çıkaran bir e, gitar oluyor. E, şöyle Baja modeline baktığımız zaman gene e, sitesinden e, bazı özellikler çıkardım Fender'in. E, bu gitarı e, Custom Shop ustalarından e, Christopher Fleming e, tasarlamış. E, çarpıcı özelliklerinden bir tanesi ash dediğimiz e, diş budak e, ağacı olması. E, diş budak ağacını da hepiniz bilirsiniz. E, biraz daha sert bir ağaç olan, parlak ve bas karakterleri e, daha ön planda olan bir e, ağaç olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde üstünde e, polyester e, boya tekniği uygulanmış. Soft V-shape dedik. E, soft V-shape size şöyle adlandırabilirim. Ee, benim bu kendi görüşüm, e, bu hiçbir yerde yazmıyor açıkçası. Ee, siz de eminim bu aynı denediğiniz zaman, deneme imkanı bulduğunuzda aynı hissiyatı alacaksınız. Ee, bir kere hiçbir şekilde e, bileğinizi ağrıtmayan fakat inanılmaz dolgunluk hissi veren e, böyle e, maun e, gövdeli, e, maun saplı e, gitarlar gibi e, çok ciddi bir doygunluk kazandırıyor elinize. E, soft V-shape olması da sanırım böyle bir şey. Çünkü bu dolgunluğu e, V şeklinden alması e, softluğu da sanırım bileğinizi ağrıtmayan e, yapısından geldiğini e, düşünüyorum. Ben en azından bunu böyle yorumladım. Gerçekten de çok e, keyifli bir e, çalması olduğunu söyleyebilirim gitarın. Onun haricinde dediğim gibi akça ağaç e, bir e, klavye ve e, sap arkası var. E, yirmi bir medium jumbo fretler var. Gene bunlar da çalımınızı çok e, rahat bir hale getiriyor. E, başta bahsettiğim o e, modern e, rahat çalma imkanı bu özelliklerden geçiyor. E, sonra baktığımız zaman Custom Vintage Steel Broadcaster köprü manyetiği var. E, ve e, sap kısmında ise e, Twisted, gene Custom Twisted Tele e, sap manyetiği var. E, Twisted manyetik biraz daha yüksek e, çıkışlı bir manyetiktir. E, Broadcaster e, dedik. Broadcaster nereden geliyor? E, size birazcık ek bilgi vereyim bununla ilgili. E, bu gitar ilk üretildiği yıllarda isim olarak Broadcaster adıyla üretiliyor. E, fakat o yıllarda e, Gretsch markasının e, Broadcaster diye bir davul e, kiti olduğundan e, patent e, sıkıntısı yaşıyor isim olarak e, Fender firması. E, ve bir süre e, Broadcaster adını kaldırıp e, bir isim bulamadan üretime devam ediyor. O yıllarda e, gitar dünyasında Nocaster diye anılıyor. Fakat böyle bir isimle üretilmiyor. Onu da söylemek istiyorum. Sonradan e, ilerleyen yıllarda e, çok zaman geçmeden Telecaster adını e, koyuyorlar ve e, o yıllardan bu yıllara e, aynı isimle e, üretilmeye devam ediliyor. E, şöyle baktığımız zaman gene e, bizi e, dört yollu switch e, karşılıyor. E, bu Telecaster gitarlarda çok alışkın olmadığımız bir şey ve e, S bir switch var, artı iki e, pozisyon daha e, bize ekliyor. E, dediğim gibi söylemediğim özelliklerinden e, şöyle isterseniz akort burgularına bakalım. E, Vintage steel e, akort e, burgularımız varmış. E, Pirinç e, üç tane e, pirinç e, saddle var burada. E, gene her bir saddle iki teli e, tutuyor. Onun haricinde söyleyebileceğim ekstra bir özellik yok. Gene tırtıklı e, bir e, potanslarımız var. Şöyle isterseniz size S bir switch olayından biraz bahsedeyim. E, şu an normalde her zamanki gibi köprü kısmındaki manyetik tek başına çalışıyor S bir kapalı iken. E, şöyle isterseniz bana destek sağlaması için e, notlarımı da alayım. E, ikinci pozisyonda e, sap e, kısmındaki ve köprü kısmındaki manyetik beraber çalışıyor ve paralel olarak çalışıyor. E, üçüncü pozisyonda sadece e, sap kısmındaki manyetiğimiz çalışıyor. Dördüncü switch pozisyonuna getirdiğimizde sap ve köprü gene beraber çalışıyor ve seri olarak çalışıyor. Yani humbucker gücüne ulaşıyor. Humbucker manyetik gücüne ulaşıyor. Ee, S bir yaptığımız zaman ise bu kısımda hiçbir şey değişmiyor. Gene standart e, tele sound'u alıyorsunuz. Tele tonu alıyorsunuz. E, aslında biraz daha özetlemek gerekirse S bir e, switch olayı burada ikinci ve dördüncü pozisyonlarda daha çok e, aktif oluyor. E, yani e, iki manyetin de beraber çalıştığı e, durumlarda. Gene ikinci pozisyonda S bir açıkken e, köprü kısmındaki manyetik ile sap kısmındaki manyetik paralel çalışıyor fakat faz dışı çalışıyor. E, daha önceki e, Stratocaster e, Deluxe videolarını izleyen arkadaşlar varsa orada e, faz dışının ne demek olduğunu izah etmiştim. Daha nezleli, e, daha e, hollow body gitarların böyle biraz daha jazz soundlarını e, alabileceğiniz bir e, ton haline geliyor. Çünkü volüm birazcık azalıyor ve çok değişik bir e, karaktere bürünüyor. E, gene buradaki pozisyonda e, hiçbir şey değişmiyor. Dördüncü switch pozisyonunda gene e, seri olarak çalışıyor iki manyetik birbirine, yani humbucker gibi, fakat gene faz dışı çalışıyor. Şimdi bunlarla ilgili isterseniz e, dinleme kısmına geçelim. Bakalım E, bizi e, ne gibi bir ton bekliyor. Yine J V M ellide deneyeceğim. E, mikrofonum e, şu an e, setup'ımda geçici olarak e, tercih ettiğim e, Shure S M elli yedi mikrofon var. E, şöyle devam edelim. Şu an zaten ampimiz clean kanalında. Evet, bu dinlemiş olduğunuz ton, e, Custom Broadcaster köprü manyetiğinin tonuydu. E, başta da söylediğim gibi S bir, e, burada aktif değil. Sadece iki ve dördüncü pozisyonlarda, e, her iki manyetin, e, beraber çalıştığı, e, pozisyonlarda, e, S bir aktif oluyor. Ben size yine de, e, çalışmadığını göstermek istiyorum. Şu an S bir açık. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir değişiklik yok. S birimizi kapatalım. Şu an ikinci, e, switch pozisyonunda her iki manyetimin beraber çalıştığı fakat paralel olarak çalıştığı, e, switch pozisyonundayım. S bir kapalı. Önce böyle bir, e, tonumuza bakalım. Görmüş olduğunuz gibi burada da S bir herhangi bir değişiklik katmıyor. Ee, yine S birin, e, ikinci aktif olduğu dördüncü switch pozisyonundayım. Her iki manyetim beraber çalışıyor fakat seri olarak çalışıyor. Humbucker gibi çalışıyor. Ee, burada da isterseniz önce S bir kapalı iken bir tonumuza bakalım.
Deminki e, humbucker e, tonundan e, eser yok açıkçası. Çok daha değişik bir e, sonuç ortaya çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi e, değişik e, şekillerde size altı tane e, clean e, tonu sunan bir gitar, e, Classic Player serisi e, Telecaster Baja modeli. Şöyle drive performansımıza bakalım. Yine amfimiz e, turuncu kanalda, drive kanalında köprü kısmındaki manyetimize devam edelim. Burada artık size e, S bir değişimini göstermeyeceğim. E, çünkü e, sizin de gördüğünüz gibi artı bir e, özellikle birinci ve üçüncü switch pozisyonlarında herhangi bir değişiklik yapmıyor. iki ve dördüncü pozisyonlarda tabii ki göstereceğim. Evet, şu an ikinci switch pozisyonumu aldım. Her iki manyetiim beraber çalışıyor. Size S biri burada göstereceğim. Ee, şu an S bir kapalıyken önce her iki manyetimizin, e, tonuna bakalım. Burada tabii ki gene söylüyorum, paralel olarak çalışıyor birbirine. Şu an üçüncü switch pozisyonundayım. Sub kısmındaki, e, Custom Twisted Manyetiğim tek başına çalışıyor. Yine burada da S bir aktif olmayacak.
Ve son switch pozisyonum her iki manyetin beraber çalıştığı ve humbucker olarak çalıştığı switch pozisyonu. S bir burada aktif olacak. Önce e, S bir kapalı iken tonumuza bakalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Classic Player serisi Telecaster Baja modelini tanıdık. Gerçekten de e, şunu da söylemeyi e, unutmayayım. Kutudan çıkardım ve sadece akorladım. E, eminim ki siz de performansını beğenmişsinizdir. E, aslında benim çok hoşuma gitti, onu da söylemek istiyorum. E, sitemizde bu arada çok fazla Telecaster videosu yok ama elimden geldiğince ben de e, her kategoriye yetişmeye çalıştığımdan e, atomlarım ayrılmış bir durumdayım. O yüzden e, size yine zaman içerisinde e, bir sonraki bu arada e, videomuzda yine Telecaster olacak. E, zaman içerisinde farklı Telecaster modelleri de yine e, Squier olsun, e, başka markaların da olsun e, modellerini tanıtmaya çalışacağım. Ee, dediğim gibi e, Classic Player serisi gerçekten güzel. S bir Switch olayı harika. Ee, görüntü olarak da çok yakışıklı. Gene e, teller gövdenin e, arka tarafından bağlanıyor. Ee, onun haricinde Meksika üretimi, gene seri numarası arkasında. Ee, güzel, e, üstünde polyester olan bir gitar. Ee, umarım tonlarını da beğenmişsinizdir. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.